Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte oda turu yapacağız. Her seferinde evimi sildim sildim ama bu sefer galiba hiç değiştirmeyeceğim. O zaman hiç konuşmadan başlayacağım çünkü sürem çok doluyor. O zaman şimdi başlıyoruz. Burada bu benim elimde ne arıyor ya? Neyse içeceğe gideriz. <clears throat> Burası mutfağım. Burada yemek yiyoruz. Burada bir tane tatlım var. Tulumba tatlısı mı bilmiyorum. Ee, şöyle kapatayım. Heh. Ee, burada böyle şapkam falan var. Şöyle kapatayım. Ee, az bir şey var yani. İki tanecik bir şey var işte. Bu ne? Bunun üstünde çok bir şey yok. Burada bir tane şey var işte. Ee, burada yemeklerim var. Buzdolabı. İçinde şöyle işte burada şeyler falan var işte. Mutfakta ne olursa onlardan var. Bir de çiçek var. Çiçeğim var. Ben çiçek çok seviyorum. Burada bir tane elmalı, böyle kafama koyunca elma oluyorum. Ee, burada yiyeceklerim var işte. Yiyecek mi yiyecek var işte burada. Yiyecek mi yiyecek var işte. Şimdi o zaman öbür odamıza geçeceğim. Hızlı hızlı yapacağım çünkü sürem çok az. Ee, çünkü bayağı bir video çektim işte. Burası oturma odam. Oturma odamda çok... Şurası çok sade oldu. Yani tam şu taraf çok sade oldu ama şu taraf sade olmadı. Yani bu taraf çok güzel oldu. Bu taraf süslü, bu taraf sade oldu. Yani öyle anlatmaya çalışıyorum. Burada bir tane kameram var. Burada slime'larım var. Burada defterim var. Şuraya bir tane bir şey koyacağım. Burada çiçek var ve radyo var. Ee, cüzdanlar, işte hello. Bu da şey, oyun. Oyun şöyle şekilde. Burada tabletim var. Şöyle bir tabletim var. Burada anahtarım var ve iki tane iki çift e, gözlüğüm var. Çünkü gözlük takmayı gerçekten çok seviyorum. E, burada yumurtalardan var. Yiyecek bunlar. Bunlara hiç takmıyorum çünkü çok fazlalık diye. Burada bir tane çiçeğim var. Burada Rita ve Spike'ın şeyi var işte, çorap, yılbaşı çorapları var. Burada kahvelerden var. King gelecek diye, yani kardeşim gelecek diye hazırladım. Burada bir tane oyuncak var. Bunu şey Prudence'a vereceğim. Bundan Nick'e vereceğim. Aman evet, Nick'e vereceğim. Burada bir tane ışıklandırmamız var. Burada puf var. Buna tavşanım oturuyor şöyle şekilde. İyi diye.
Ee, bu odamda böyleydi. Ee, zaten oturum yerini biliyorsunuz. Şimdi benim odama geçiyoruz. Tavşanımı yaptım, benim odam. Burada kıyafetlerim var. Bir sürü çeşit çeşit aldım. O yüzden bir sürü olabilir. Çeşit çeşit aldım çünkü buraya çeşit çeşit bir sürü aldım. Üstte çantalarımdan var. Üç tane çantam var. Aa, birini birini getirmeyi unutmuşum. He, biri burada, bir saniye. Diğeri de burada. Burada üç çeşit çantam. Çantalarımdan var. Burada bir tane süs bir şey var. Oraya bunu koydum. Aman ne diyorum ya. Ee, burada işte şeylerim falan var. Burada küçük şeyim ve kalem kutum var. Ve çiçeğim var. Çanta, iki tane çantam var. Burada yatağım var. Burada şeyim var işte, yastığım. Burada gece lambamız var. Top var küçücük burada. İşte böyle yani bu oda. Öbürkü odamıza geçiyoruz. Burası da tuvalet. Tuvalette çok bir şey yok zaten. Ee, bu, bu sadece buna e, tavşanın kakalarına tuvaletini yapıyor yani. Tuvalette çok bir şey yok. Sadece şurada bakım eşyalarım, parfümlerim, çiçeğim. İşte böyle aman girdim. Burada işte şeylerim falan var. İşte her tuvalette ne olursa onlardan var. Şimdi kapatacağım videomu. Bayağı bir uzun oldu video. Hoşça kalın civcivlerim. Görüşürüz. Öpüyorum. Mua. Mua.